Bana hiçbir zaman desteklerini esirgemediler. Sevgili ilçem Orhan Gazi'ye, Bursa'ya ve Türkiye'de beni seven herkese, destekleyen, desteklemeyen herkese sevgilerimi gönderiyorum. Çakırlı Belediye Başkanı Mustafa Türk'e de çok sevgilerimi gönderiyorum. Ve özellikle canım anneme, seni çok seviyorum anneciğim.
Sağ ol. Gel Muzaffer, gel böyle. Dur burada. Dur. Dur şöyle dur.
Nihat Bey seni yanına davet etti. O zaman buyurun.
Gel kardeşim, gel. Gel yanıma otur. Birinci olarak.
Evet. Son üçe geldi sıra.
Hatta sen otur burada. Otur otur.
Nihat Bey, dikkati dağıtmazsanız son üçü açıklayacağım.
Efendim.
Son üç arkadaşlar.
Allah Allah. Bize bir şeyler oldu yalnız.
Serkan, kalmış olabilir misin sence son üçe?
Olabilir.
O zaman yanıma gel.
Aa.
İki isim çok şaşırmayacaklar belki. Talha. Ondan. Ve son üçe kalan üçüncü isim Yasin.
Talha'cığım, eğer bu hafta gidersen Monika Luger'e gideriz, güzellik merkezi, benim güzellik merkezi Monika Luger.
Evet. Hı-hı.
Oradaki bu sıkmış olduğunuz sivilcelere baktıracağım. Çünkü hakikaten güzel bir yüzünüz var.
Çok teşekkür ederim.
Karşı tarafta.
Çok hızlı alacağım bu cümleleri. Serkancığım, ne söylemek istiyorsun, ne hissediyorsun?
Söylenecek bir şey yok yani. <laughs> Çünkü şey girmişim.
Ne diliyorsun, içinden geçeni duyalım en azından. Gitmek istiyor musun, kalmak mı istiyorsun? Biliyorsunuz ki jüri içinizden bir ya da ikisini koruma altına alabilecek dört kişi oldukları için ya 2-2 veya 3'e 1.
Yani şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok konuştum ben. Evet, çok konuştum.
Kendini ifade edebildin mi?
Ettiğime inanıyorum. Benim ama
Yeterince edebildin mi?
En çok konuşabilenlerden biriydi herhalde.
ya iki haftada kimse kendini çok fazla...
Evet.
Geçen hafta Murat elendi. Ama kendini çok fazla şey yaptığını zannetmiyorum.
Yasin.
İfade edebildiğini zannetmiyorum.
Yasin'den de birkaç cümle almak istiyorum. Zaman çok daraldı.
Zaman.
Hayırlısı olsun diyor. Kim olursa olsun fark etmez.
Evet. Bu durumda, evet Talha, çok kısa lütfen.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Tamam, gitmek istiyor musunuz diye bir soru geldi. Ben kesinlikle gitmek istiyorum.
Gitmek istiyorsun.
Evet.
Sıra geldi jürimizin hangi yarışmacıları koruma altına almak istediğini söylemelerine. Yeşim Hanım'dan başlayarak oturma sırasına göre öğrenmek istiyorum. Yeşim Hanım, tercihiniz kimden yana?
Çok kızıyorum da, hakikaten çok kızıyorum ama Talha'nın kalmasını istiyorum.
Peki, Deniz Hanım.
Ben Yasin ve Talha'ya modellik ya da oyunculuk kariyerlerinde başarılar diliyorum. Serkan kardeşime kanım daha çok ısındığı için.